Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berke arkadaşlar. Bugün Minecraft deneme sürümü nasıl yüklenir onu göstereceğim. Buraya Minecraft deneme sürümü yazıyorsunuz ve giriyorsunuz abi. Bunu isterseniz indirebilirsiniz abi. İsterseniz indirmezsiniz. Ben bugün Minecraft oynamak istedim sizle beraber. Oynayalım abi, oynayalım ya, bir şey olmaz. Ayarlarına falan bakacağım yani. Öyle. Alanlarına arkadaşlar merak etmeyin, artık kapasiteli bir telefonum var, yeni aldım. Artık istediğim kadar bakabiliyorum. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Girelim Minecraft Pocket Edition'a.
Devletimizle el ele verdik. Yerli tarıma güç katmak için.
Şimdi arkadaşlar bekleyin, görüntü iyi, tamam. Görüntümüz iyi. Buradan yaratıcı modla başlayın abi.
Ne lazımsa
İşte ben bu girdiğim belleğe basıyor, giriyorum.
Burcu Hoca'nın tayini çıkmış. 2 aya gidiyor son kremiz. O gidince de şutlarlar bizi.
Evet arkadaşlar, bir gitsin şu.
Alakası yok. Direkt atacağım.
Şimdi arkadaşlar hemen şöyle.
Sığamıyorlar bu dünyaya ve bence bu cezalandırılmamalı. Eda'ya en kötü diyorlar. Kerem'e de, Osman'a da, Sinan'a da.
Arkadaşlar şimdi oyunumuza şöyle bir giriyorum yavaş yavaş.
Düşman dört yanı
Arkadaşlar videom çok geç saatte dönebilir yani. Çünkü ta 10 dakikalık video yani. Kameradan çeksen şey olmaz da.
Bir vatan nasıl küllerinden doğar?
Arkadaşlar ben hepsini göstereceğim bugün size.
İnanan gözlerle.
Sizinle yani kısacası Minecraft oynayacağım.
Bir meclis var o gözlere inanan. Bir banka var sonra.
Girdik mi abi?
Üç çalışan, iki masa, bir sandalyeyle
Aa gidiyoruz şöyle, hadi çık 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 çık. Yukarı çık arkadaşlar, kurtaracağım, bekleyin. Hadi. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, kurtaracağım.
Verilen sözler var.
Oh.
Kulak verenler
Uçuyormuşum lan aşağı.
Bu milletten büyüğü yok. Meclis
Neredeyim, bekle şuralara şimdi arkadaşlar size kısacası hepsini göstereceğim ben. Bakın mesela buradan komut bloğu nasıl gelir ama göstereceğim ama ilk önce tabii ki de hilelerinizin açık olması lazım. Hepsini göstereceğim ama Minecraft oynuyorum kısacası. Şöyle arkadaşlar gidiyorum şöyle şöyle. Buradan mesaj gelmiş, sıkıntı yok. Hileleri etkinleştirdim arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'da mesela abi envanteri temizlemeyi göstereyim. Geliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan bir tane slash çekiyorsunuz. Sonra clear yazıyorsunuz. C L R yazıyorsunuz arkadaşlar. İleri dediğinizde abi bakın bir sürü envanteriniz kaldırıldı. Sonra da mesela komut bloğu nasıl gelir onu göstereceğim. Geliyorsunuz abi.
Arkadaşlar geliyorsunuz. Şuradan bekleyin şu. Bir tane slash çekiyorsunuz. Sonra clear yazıyorsunuz. C L R yazıyorsunuz arkadaşlar. Clear. Ay aman, clear diyorum. Bir tane slash çekiyorsunuz. Give. Give abi. Şöyle bir A yazıyorsunuz. Şöyle A A P Command yazıyorum. Command Command tire çekiyorum bir tane tire ve block yazıyorum. Block. Biz normalinden alıyoruz abi. Bunu yazıyorsunuz. Bir slash çekiyorsunuz. Give AP Command Block yazdığınızda bakın komut bloğu veriyor size. Bakın komut bloğu girdisini mesela istediğiniz time set day, time set night diye falan öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonra mesela oyunun ayarları var böyle. Arkadaşlar bu arada TNT Nether yıldızında patlamadığını biliyor muydunuz arkadaşlar? Mesela bir tane şuradan TNT alıyorum. TNT. Evet, TNT diyorum ben ona. Sonra girdiğinizde TNT yaptığınızda arkadaşlar TNT'yi yaptıktan sonra şurada şöyle bir şey oluyor abi. Nasıl desem size, Nether yıldızını bulacağım şuradan. Nether yıldızı, şuradan Nether yıldızı. Bakın şöyle TNT koyuyorum. Bir tane Nether yıldızı koyuyorum. Ay, atıyorum Nether yıldızını. Şöyle attığımda abi patlamalara karşı Nether yıldızı hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Sonra mesela oyun kamera açıları falan da var. Birinci şahıs, ikinci şahıs, üçüncü şahıs diye. Çok oyunculudan LAN oyunları falan diye onları da açabilirsiniz. Sonra kumandadan böyle şeyler var arkadaşlar. Böyle şeyler var. Aman elim gelmesin, bekleyin. Hassaslık var mesela, öyle şeyler var. Böyle düğme büyüklüğü yüze ayarlı. Mesela buradan video kamera açısı birinci şahıs, evet. Sonra böyle bir şeyler daha çıkıyor. Ve böyle ayarlamalar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra mesela profilden ayarları da değiştirebiliyorsunuz abi. Sonra Survivor modda da bakın abi, neydi abi o Survivor moda geçme yolunu da biliyorum. Geliyorsunuz arkadaşlar şuraya. Bir tane slash çekiyorsunuz. Sonra buradan mesela game bakın game Ay, Game Mode S. Yani Survivor moda geçiyor böyle de. Hayatta kalma arkadaşlar. Kısaca bir şeyler daha diyeceğim. Videom bakın tam 6 dakika 50 saniye oldu. Onu da bırakacağım arkadaşlar. Tabi video hemen gelmeyebilir arkadaşlar. Bu arada düşüneceksiniz ki ben size bir ara video nasıl çekilir onu göstereceğim yani. Telefondan onu göstereceğim. Sonra bakın ayarlara giriyorum. Şimdi bakın mesela buradan şöyle bir şey de mesela silah modu eklentisini de kurabilirsiniz ama o mesela MCP Master diye bakın anlatayım. MCP Master diye bir ay yanlış söyledim. Master for MCP diye bir uygulama var. Onu yükleyin arkadaşlar Google Play Store'dan. Sonra aç kısmına geliyorsunuz. Açıyorsunuz oyununu ve XM Guns yazıyor. Sonra oraya da girdiğinizde XM Guns'a girdiğinizde modu indireceksiniz. Sonra açacaksınız. Minecraft Pocket Edition'a girdiğinizde kaynak paketlerinden neydi lan? Kaynak paketleri kısmından artı butonuyla etkinleştireceksiniz. Sonra davranış paketlerinden de geleceksiniz abi. Artı butonuyla en üstte taşıyacaksınız arkadaşlar. Sonra da geliyorsunuz buraya. Geliyorsunuz, bir tane slash çekiyorsunuz. Buraya function yazıyorsunuz. Ben function yazıyorum. Function XM diye böyle XM. Böyle bir şey var. Sonra ileri dediğinizde XM işlevi bulunamadı. Çünkü oyunu ben modunu indirmedim daha arkadaşlar. Sonra başka videoyu bitireyim mi sence arkadaşlar burada? Yorumlara yazarsınız abi. Yorumlara yazın. Bir 5 dakika falan bekliyorum. Yorumlara yazın abi. Biraz bekleyeceğim. Tamam arkadaşlar, bekledim. Hepiniz demişsiniz ki yorumları okudum. Hepiniz yorumlarda arkadaşlar şöyle bir daha bakayım. Öbürkü telefonumdan bir daha bakayım. Tamam. Arkadaşlar devam et demişsiniz. Daha videoyu bitirme dediniz. Sonra tamam, giriyorum Minecraft Pocket Edition'a.
Sonra buradan oynaya basıyorsunuz. Oynadıktan sonra abi böyle oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar, evet, böyle oynamayı gösterdim. Tekrar envanteri de şöyle hemen temizlerim. Temizleyelim şöyle envanteri. Kli C R. C R. Evet arkadaşlar, bugün size envanteri her şeyi gösterdim. Minecraft oynadık. Lütfen kanalımıza abone olup videoda like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.